Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sadece Bitcoin'e zaman ayırabildim. Ama Twitter'a attığınız bütün yorumları okuyorum. Elimden geldiğince diğer videolarda sizlerin de talep ettiğiniz kripto paralara bakmaya çalışacağız diyelim ve videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Videoma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri takipçi arkadaşlarımızın istediği kripto analiz videosunu bugün çekme şansım oldu. Beni de ayrıyetten Twitter'da sevgili arkadaşlar Borsa Analiz Hasan Memişoğlu Borsa Analiz olarak da takip edebilirsiniz. Artık buraya da kripto paralarla ilgili paylaşımlarımızı da yapacağız diyelim. Geçelim analizlerimize. Şimdi şöyle bir durum söz konusu sevgili arkadaşlar. Ben kripto parayla yani Bitcoin ile ilgili daha evvelden bir analizim olmuştu. Ama işte dediğim gibi bu analizleri gerek Udemy öğrencilerimin olduğu grupta yapıyorum. Gerekse işte yakın çevremle kripto para yatırımı olan eşime dostuma yapıyorum. Şimdi bunu da bu mecrada sizlere yapmış bulunacağım. Kripto yani Bitcoin ile ilgili arkadaşlar teknik olarak baktığımızda teknik anlamda bir ara destek kırılımının olduğunu görüyoruz. Ben her zaman öğrencilerime bir trendin devam etmesi gereken bölgeleri hep konuşmuşumdur. Tekrardan irdelemem gerekirse arkadaşlar bir tepe oluşur, bir dip oluşur, daha yüksek tepe, daha yüksek tepe ve daha yüksek bir dip oluşur. Tekrardan yüksek tepe ve yüksek dip oluşmaya başlar. Eğer sağlıklı bir trend devam edecekse. Ama Bitcoin'in 65 bin dolarlara gittikten sonra satış yemesini ve buradaki destek bölgesinde tutunmasını artı buradaki tekrardan 47 bin seviyelerine gelmesini baz alarak Nisan aylarında yani 25 Nisan bölgesinde baz alarak Bitcoin'in bir ara destek kırdığını ve ana destek gelme potansiyeli olduğunu görmüştüm. Teknik olarak baktığımızda Bitcoin'de bir yükselen kanal trendi kırıldı ve bir düşen kanal trendi oluşmaya başladı. Şimdi bu bölgeden baktığımızda sevgili arkadaşlar bakın burada nasıl yükselen tepeler ve yükselen dipler varsa burada da artık alçalan tepeler ve alçalan dipler oluşmaya başlama potansiyeli var. Temkinli olmak lazım. Şunu söyleyebiliriz. Bitcoin'in Buradaki kırmızı çizgimizin altına sarkması halinde sevgili arkadaşlar, bu da 46 binlerden geçiyor. 46 binlerin altına salkıp buralarda fiyatlaması demek Bitcoin'in buradaki düşen trendine riayet etmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Bu bölgeye baktığımızda arkadaşlar bizim aslında bir ana destek trendimiz mevcut. Yani yukarı yönlü akan bir trendimiz mevcut. Bu noktadan baktığımızda kırılan ara desteği de göz önüne alırsak teknik olarak baktığımızda 46 bin dolarların altına sarkmalar ve kapanmalar dahilinde konuşuyorum. Buradaki aşağıdaki kırmızı alan yani 42 bin bölgelerine kadar gelme potansiyelimiz doğar teknik olarak baktığımızda. Ve buradaki yükselen kanalımıza değmek ve temas etmek isteme olasılığı yüksek bu noktadan baktığımızda. Tabii ki de bu 46 bin dolar altında gerçekleşebilecek bir senaryodur. Eğer 46 bin dolar üzerinde kalmaya başarırsa burada benim tahminimce düşen kanal direnç bölgemizden bir kez daha direnç yeme potansiyeli var teknik olarak baktığımızda. Aşağıya tekrardan bir ivmelenme gerçekleşir ve buralarda tekrardan 46 bin, 47 bin seviyelerinde oyalanırsa teknik destek bölgesine yaklaşmak isteyeceğini düşünüyorum. Teknik destek bölgemiz arkadaşlar dinamik bir destek bölgesi ve günden güne yukarıya gitmek isteyen bir destek bölgesidir. O yüzden bunun rakamını çok vermemiz mümkün değil, doğru da olmaz. Ama bu destek bölgesini benimle beraber sizler de eğer çizer iseniz yukarı yönlü giden bu destek bölgesine bir kez daha temas etme potansiyeli olduğunu görüyoruz. Buradaki direnç bölgeleri altında kaldığı sürece aşağıdaki destek bölgesine temas etmesi gerekecektir. Bir de Bitcoin'e bizim para basan indikatörümüzle bakarsak sevgili arkadaşlar, ortalamaların aşağı yukarı 2020 Ekim'den beri kırılmayan 50 günlük ortalamamızın son aylarda birkaç kez kırıldığını ve altında kapanışlar gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bu taraftan da baktığımızda arkadaşlar bizim önemli Fibonacci ortalamamızın 144 olduğunu görebiliyoruz. Yani 144 ortalamamızın altına sarkışlar devam ederse, bakın burada bir kez temasımız var ve yukarı bir potansiyel oluşmuş. Yani burada teknik olarak baktığımızda arkadaşlar 46 binlerden geçiyor şu an ortalama, ama ortalama günden güne yukarı doğru veyahut da aşağı doğru ivmelenen bir hareket sergiler. Bu ortalama son 144 günlük barların kapanış ve açılış değerlerini toplayıp 144'e bölmesiyle gerçekleşir. Şu an baktığımızda ortalamalarımız artık direnç haline dönüşmüş ve Fibonacci'mizin 8 ve 21 olan ortalaması önemli ortalamalardır ve bu ortalamalar kendisini aşağıya doğru kırmış görünüyor. Burada söyleyeceğim tek şey arkadaşlar, dediğim bölgelere tekrardan temas etme olasılığı çok yüksek. Eğer 144 günlük ortalamanın altına da sarkmalar devam ederse orada az önce bahsettiğimiz ana destek bölgemize gelme potansiyelimiz doğar diyelim. Dediğim gibi arkadaşlar, buradaki yükselen trendimizin 65.000 bölgelerinde dirençle karşılaştığını ve aşağıya doğru akan bir teknik ibareler görüyoruz. Bu teknik ibarelerin sevgili arkadaşlar önemli göstergeleri, bakın burada kısa vadeden bahsediyorum. Mesela bunu 4 saatliğe alırsak bunu daha net görme potansiyelimiz olur. Bakın şu bölge ve buradan, yani 65.000'den gelen bu bölgeye baktığımızda kısa vadede bir alçalan üçgen görüntümüz var. Bunu daha nizami çizebiliriz. Evet, bu taraftan baktığımızda arkadaşlar 4 saatlik görüntüye baktığımızda bizim bir alçalan üçgen çizme potansiyelimiz var ve bu bir ikili dip, bir ters çanak görüntüsü oluşturuyor teknik olarak baktığımızda. Bu ters çanağımızın dediğim gibi 46.900 yani 47.000 bölgeleri altına salkıp o bölgelerde kapanış yapması halinde bu ters çanağımızın aşağıya doğru katlaması gerçekleşir. Bu da sevgili arkadaşlar en yüksek tepesini aldığımızda ters çanağımızın, yani 59.300 tepesini alıp ve buradaki 47.000 dolar seviyesini aldığımızda burasının bir ters çanak olduğunu ve bu ters çanak aşağıya kırıldığında ters çanağımızın içerisi kadar, şöyle gösterelim, ters çanağımızın içerisi kadar aşağıya gelme potansiyelimizin doğabileceğini unutmamak lazım. Bu taraftan baktığımızda eğer ters çanağımız aşağıya doğru kırılırsa 35.000 seviyelerine gelme potansiyelimiz olur. Tabii ki bu verdiğimiz seviyeler dediğimiz teknik destek veyahut da direnç bölgelerin üzerine veyahut da altına atıp kapatması sonrasında oluşabilir. Dikkatli olmakta fayda var diyelim. Bu videomuz Bitcoin ile alakalı olsun. Diğer videomuzda arkadaşlarımızın talep ettiği videolar olarak çekelim.